Evet arkadaşlar, sizce bugün mü ne oldu? Asansörde kaldık. Ee, bakın hiçbir tuşa basıyorum çalışmıyor. Alarm çalışmıyor. Kapı açılma tuşuna basıyorum çalışmıyor. Üçgen anahtarla kapıyı açmayı deniyorum, olmuyor. Bak. Olmuyor yani. Az önce teknik servis geldi baktı. O da kurtaramadı beni. Ee, teknik servisten bildirdim. Ee, şöyle tekrar yazayım. Yardım edin. İkinci katta asansörde kaldım. Birden bire durdu. Heh, tamam. Belki birisi yardıma gelir. Aa bak, alarm da çaldık. Alarm çalıştı şimdi. Ya bu çok yaşanmaz yani ya. Oyun kurucusu da nasıl bir mekanizma yaptıysa. Ya açıl susam açıl. Olmuyor ya. Kapıyı kırmayı deneyelim bir. Şöyle hala kamera devam ediyor mu? Birisi reset çekti galiba. Her neyse. Kapıyı kıracağım. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Olmuyor ya, çok sağlam. Lüks anahtar deneyek. Anahtarı bırak deneyelim. Anahtarı bırak. Yok, olmuyor, olmuyor. Bu ne bu? Asansör anahtarı. Ya hakikaten şaka mı bu ya? Oyun beni atacak bu kadar küçücük bir alanda kalırsam yani beklersek atıyor. Öf, olmuyor. Hiçbir şey de göremiyorum. Ya shift'im açık olsaydı hemen çıkardım bak. Hemen nedir onun adı? Şuradan atlardım çıkardım yani ya. Üf. Ya da şuradan yani.
Durmuş bir şey sorabilir miyim?
Ne ne?
Oyunun ne zaman bitecek?
Bilmem ya. Her neyse ya arkadaşlar. Oha ya. Hakikaten kaldık asansörde. Ay şu iş ne işe yarıyor, yok. Hakikaten kaldık.